Evet, selamünaleyküm. Şu an S Y M Jet X motorumuza Doktor Puli baga, kaydırıcı kızaklar ve motülün yağını koyacağız. Bakım için kapağı açacağız. Kapağın ve kayışın durumuna bakacağız. Ondan sonra haberleşiriz. Daha öncesinde temizlemiştik zaten. Kir, toz filan vesaire bulunmuyor. Sökeceğiz. Bagasını değiştireceğiz. Kayış durumuna bakacağız. Duruma göre kayışı değiştireceğiz. Çıkmama sebebi de şunlar. Bu sefer motorumuza beş bin yüz on kırk yağını koyacağız. Şurada yazıyor. sekiz yüz sıfır nokta sekiz. Biz elli miligram fazla koyalım. Kullanabilecek mi? Yok. Evet, şöyle bir tane kum şeklinde. Ağzını yardık şuradan. Şuradan yağımızı şu şekilde, şu şekilde dolduracağız. Şuraya sıkıştırsın. Buradan hep hava alacak. Yani sağlıklı bir yağ koyma eğilimi olacak. dört yüz. Biraz daha. Bence tamam. Evet, şurada boşunu alıyorum. Kayışı taktım, değiştirdim kayışı. Debriyajı da şu şekilde. Debriyajı elimle açıyorum. Debriyajı da bu şekilde oturtuyorum.
Şimdi başlasın. İşte tamam. Şurayı da temizleyelim. Burayı da kırdı. Yeterlidir ya. Şuralar. Almam gerekiyor. Ve kapının içine sıkalım. Daha temizlemeyeceğim şu an. Bunlarla uğraşamam. Vaktim yok. Şöyle. Bunun içine sıkalım da. Şey olsun. Yağlasın.